Evet arkadaşlar, bugün Erangel'e gireceğiz hepinizle. bir Nisan'da çekiliyor bu arada arkadaşlar video. bir Nisan olduğu için Victor giydim. Hep Victor'u giydim zaten. Yani birazcık Galata'da pusarız. Rotaya bakacağız. Pusulabilecek yer. Tokyo'ya gitmem abi. Tokyo'da zaten ölebilirim. Pusma amacım zaten. bir Nisan şakası yapmak amacım. O yüzden Galata'ya gideceğim abi. Pusacağım. Sonra işte ne bileyim Türk gelirse bir Nisan kutlu olsun falan filan diyeceğiz. Evet, bu da galiba bir Nisan olduğu için bunu giymiş. Kanka öyle bir başlık mı var? Neyse, şu Victor'un bir yakışıklılığına bak. Adam gibi adam.
I won my last match.
Tavalamasana. He? Niye tavalıyorsun oğlum? Benim suçum ne? Hadi burada ölümsüzüz, bir şey demiyorum da maçta seni gösteririm ha, ben Victor'uyuz. Gerçekte değilim adam, Victor değil arkadaşlar. Öyle. Hadi geçelim. Bu arada bu efekt bayağı iyi olmuş uçakta abi. Mükemmel abi. Evet, Tokyo'ya gidemiyoruz ya. Of, erkek Tokiler yok ya. On şarjı da yeter. Lan takipten çık. Bir milyon takipten çıkmasam arkadaşlar bu videoda çöp. bir milyarın kezi, kezi çekiyor olabilirim. Evet. Orada bu bir Nisan'da çekilmişti arkadaşlar. Birazcık geç atabilirim. İnternet sıkıntısı var. Arkadaşlarıma giderken atarım. Sınırsız varsa işte. Neyse arkadaşlar, amacımız bir Nisan şakası yapmak. Ama güzel bir maç yapmak. Öbür el yüklenmediği için öldük. Hadi yüklen. Lütfen yüklen. Oo, yüklendi be. Yüklendiğine benden çok sevinen bu dünyada yoktur. Hareket yoktur.
Get in the car. Help! Get in the car.
Orada bilemez.
I need attachments. I need attachments. I need attachments. I need attachments.
İndik. İndik be.
I need attachments. I need attachments. I need a help.
Ay, ben burayı ne yaparım ne yaparım.
Oğlum ben burayı ne yaparım şimdi? Oğlum ben de kaçsam buradan daha mantıklı. Ama neyse. Kancı olsaydı arkadaşlar bakın kancı olunca buralar çıkıyoruz. Victor böyledir arkadaşlar. Victor'un işi zor zor. Evet. Victor Özbilizan. Hadi. Ha? Alo, ses geliyor mu? Alo. Gel bakayım aslanım. Gel gel gel. Görüşürüz, bye.